Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yuvarlak çanta, yazlık bir çanta, hatta baharlık, belki de kışın bile kullanabileceğiniz bir çanta modeli çalışacağız. Çanta modelimiz için ben makrome ipi kullandım arkadaşlar. Polyester makrome ipi kullandım. Bu şekilde siz farklı iplerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Penye iplerle, daha kalın iplerle. Benim çok kalın değil ipim. Siz daha da kalın ip kullanabilirsiniz bunun için. Şu şekilde polyester iplik arkadaşlar. 4 milimetre tığ diyor ama ben biraz bol örüyorum herhalde. Onun için 2 milimetre tığ kullanacağım. Siz istediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yapacağınız ipin kalınlığına göre farklı tığlar, farklı ipler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her iple süper duracak bir model. Şimdi daha önceki videoda ben tabanın yapılışını anlatmıştım arkadaşlar. Tabanın yapılışı vardı. Şimdi hemen üst kısmının yapılışına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu üst kısmında ben desenler de koyacağım. Onun için şu şekilde iplerim var elimde arkadaşlar. Bunlar ince ipler ama çok kalın değil bu şekilde. Ben makrome ile beraber kullanacağım için bu iplerimi arkadaşlar şu şekilde 8 kat yapıyorum bakın. 8 kat yaparak kullanacağım bu iplerimi. Aralara desen koyacağım bunlarla. Hem bu parça iplerimi de değerlendirmiş olacağım. Şimdi hemen yapılışına geçebiliriz artık. Evet arkadaşlar, şimdi bu yuvarlak motifimi 24 sıra örmüştüm. Şu aralarda da 24'er tane ilmeğim var. Çünkü koyacağım desen 6 6 6 6 şeklinde olacak. Yani 6'nın katları olacak. Benim burada hepsinde 24'er tane 24'er tane olduğunda 6'ya bölünen sayılar olacağı için ayarlamayı o şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra artık düz gideceğim. Arttırma işlemi yapmayacağım. Hepsine birer kere batıyorum. Arkadan batıyorum ilmeklerime tabii ki. Burası da sıramın başı arkadaşlar. Sıra başı yapmadığım için işaret koydum oraya. Evet, iki sıra bu şekilde düz öreceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi 8 katlı mavi ipimi alıyorum. Koyu mavi olanı. Şimdi ilk göze batıyorum yine. Beraber çekiyorum. Sonra beyazımı bırakıyorum burada. Krem rengini. Daha sonra yandaki göze batıyorum. Mavi ipi altta yürütüyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar yürüterek devam ediyorum. Arada bitene kadar devam edeceğim. Bu sıra iki sırada bu şekilde maviden çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi mavi ipimi geriye atıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Krem rengi ipimi alıyorum. Şimdi bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonrakinde hizasına gelen şu alttan batıyorum, çekiyorum. Sonrakine bir, ay pardon, maviye batmayacaktım. <laughs> Kreme batacağım. Uzatıyorum, çekiyorum. Sonra bir tane bunun arkasındaki boş, sonrakine geçiyorum. 1 2 3 4 5 tane yapıyorum. Yine hizasındakine batıp çekiyorum. Bu şekilde bunun arkasındaki boş kalacak arkadaşlar bir tane. Bir sonrakine geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 4 5. Sonra yine 1 2 üçüncüye.
Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızı bu şekilde tamamladık. Geldik. Ve devam ediyorum. Bir sıra düz öreceğim yine krem rengiyle. Mavi ipim duruyor. Tekrar kullanacağım için arkada. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıranın da sonuna geldik. Bakın şuraya geldiğimde sırayı tamamladım. Yine mavi ipimi alıyorum. Mavi ipimle çalışmaya başlıyorum. Yine iki sıra mavi çalışacağım. Buradaki gibi bir iki sıra mavi yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben ikinci rengi de yaptım. Size kolaylık olsun diye, biraz hem görünsün diye. Şimdi devamında daha sonraki videoda göstereceğim. Şimdi sıranın başına geldim. Başlangıç kısmına geldim. Beyaz ipime geçtim. Maviyi de tutuyorum. 1, 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra bu üçüncünün hizasındaki krem rengini bir ikinci sıradakinin ucundan tutup ilmek alıyorum. Sonra yine bunun hizasındakini bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Ve 2. Şimdi 3 tane daha yapacağım. Mavi ipimi keseceğim burada. Keserken nasıl yaptığımı göstereyim. Biraz paylı kesiyorum. Daha sonra da bu şekilde yapıştırıyorum buraya. Naylon iplerin çıkma ihtimali vardır her zaman arkadaşlar. Onun için sağlam almak gerekiyor. 3, 4, 5 tanemizi yapıyoruz yine. Bu hizasındaki ilmeğimize geliyoruz.
Ve yukarı doğru çekerek bir ilmek yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğimize geçip yine 5 tane yapıyoruz. Yani bu şekilde bal peteği şeklinde böyle kaydırmalı olarak modelimizi devam ettiriyoruz. Farklı renkler yaparak devam edeceğiz. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar devam edebilirsiniz. Ben şimdi bunu bilemiyorum tam olarak, devam edeceğim. Büyüklüğünü gösteririm daha sonraki videoda. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Bu modelin anlatımını yaptım sizlere. Şu kısmının. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sonraki videoyu kaçırmayın lütfen. Tabii öncekini de.